Merhaba sevgili Terazi Burcu, yükselen teraziler, ay burcu terazi olan arkadaşlar. Kavuştuklarımıza selam, kavuşturana şükürler olsun. Ben Piraye. Umarım herkes iyidir, iyi olmanızı diliyorum. Haftalık burç yorumlarında beraberiz. Sevgili Terazi Burcu, bu hafta seni bekleyen etkiler nelerdir? Olasılıkların, potansiyellerin nelerdir? Senin için saf temiz bir aracı olmaya niyet ediyorum. Zamansız bir zamana niyet ediyorum. Sıfırıncı noktada kalarak en yüksek kanal bilgisini almaya niyet ediyorum. Bu hafta Terazi burcunu bekleyen etkiler nelerdir? En doğru bilgi, en doğru enerji bizimle birlikte olsun. Sevgili Terazi burcu, bu okuma senin için, bu video senin için. Sen ne zaman diler de izlersen o zaman için geçerli olacak. Kolektif için geçerli bir videodur. Daha özel konular, sorular için Instagram Şahika Tarot hesabından bizlere ulaşabilirsin. Aynı zamanda manevi danışmanlık için de bizlerden randevu alabilirsin. Benden randevu alabilirsin. Sevgili Terazi burcu, bu hafta e, masum bir enerjide olabilirsiniz. Çocuksu bir enerjiye hakim olabilirsiniz. Çevreye çocuksu gülüşler yansıttığınız, yönelttiğiniz bir hafta sizler için. Maddi değerlerle alakalı, finansal gelirleriniz, giderlerinizle alakalı bir yanılsama içerisinde olmanız söz konusu. Bazı gerçeklerin sudaki yansıması gibi farklı algılandığı durumlar söz konusu. Olanı olduğu gibi görememe durumuyla e, imtihan olacak olabilirsiniz bu hafta. Kardeşleriniz ve yakın çevrenizle alakalı e, uygunsuz ve zamansız yakalanmak gibi durumlar söz konusu. Baskın kartı geldi çünkü bir durumu e, beklenmedik bir şekilde öğrenebilirsiniz. Beklenmedik bir şekilde bir durum ortaya çıkabilir. Bir olayın perdesi kalkabilir bu hafta sizler için. Evinizde ve ailenizde e, ya da köklerinizde bir kıskançlık söz konusu. Kaybetme korkusuyla bir kıskançlık enerjisi bu hafta hakim olabilir sevgili teraziler. İlişkide özellikle güvenli bir liman arayacak olmanız söz konusu. Bir kıyı, bir yere demir atmak, romantizm ilişkinizi, aşk ilişkinizi artık demirlemek isteyeceğiniz bir hafta olabilir sizler için. Sağlık ya da çalışma hayatınız ya da rutininizle ilgili sizi üzecek durumlardan uzak kalmanız tavsiye ediliyor. İlişkilerde, özellikle iliş, ikili ilişkilerde ya da ortaklıklarda ahenk ve düzeni sağladığınız bir hafta. Yine e, ortaklı işlerinizde, ortak menfaat elde ettiğiniz işlerde, ortak finans ya da paylaşılan ortak kaynaklar varsa bu gibi durumlarda sabır gösterdiğiniz e, durumlar söz konusu olabilir. Zamana teslim ettiğiniz bazı durumlar söz konusu. Kendinizi sürece bırakmak isteyecek olabilirsiniz. Olacak ya da geleni telaş etmeden, telaşlanmadan, sakince, sabırlı bir şekilde beklediğiniz durumlar söz konusu. Ve devam edelim. Gizemli bir yolculuk söz konusu olabilir. Size ya da sizin çıkacağınız gizemli bir yolculuk söz konusu. Hedeflerinizde, kariyerinizde bir karar, kararsızlık enerjisi yine bu haftaya hakim. İçinde bulunduğunuz topluluk ya da arkadaşlık ilişkilerinizde bir teslimiyet yine bu hafta hakim ya da e, kolektifin bir kısmı için hayallerinize teslim olduğunuz bir hafta olabilir. Maneviyat sizi üzüldüğünüz anlarda ayağa kaldıracak bir güç olarak görünüyor bu durumda. Evet, alevleri bir kenara bırakalım ve klasik tarot destemize devam edelim sevgili teraziler. İş, kariyer diyelim. Bakalım kartlar ne söyleyecek iş ve kariyerle alakalı sevgili teraziler. O kartlar, ah eyvah eyvah. <laughs> Eyvah eyvah. Müsaade ederseniz kartları toplamak istedim. Olduğu gibi sıradan alacağım çünkü kendilerini attılar. İş, kariyer. Gayet güzel başlayacaksınız. Bu haftaya güzel sonuçlar alacaksınız kendinize. İspat ettiğiniz durumlar söz konusu sevgili teraziler. Evet, kendinizi kandırdığınız her ne varsa kariyerinizle alakalı bir yol ve yön değişimi söz konusu. Bu değişim size çok iyi gelebilir. Ee, güzel haberler alabilirsiniz. Bu değişimle ilgili güzel fırsatlar yakalayacak olabilirsiniz. Güzel fırsatları elde edecek olabilirsiniz. Aksiyon almanız gereken durumlar söz konusu fakat motivasyonunuz son derece yerinde. Yeni bir süre, sürece başlayacaksınız. Yeni ve hızlı bir sürece başlayacaksınız. Kendinizi kandırdığınız kariyeriniz olabilir, eğitiminiz olabilir, iş hayatınız olabilir. Bu durumlarda kendinizi kandırdığınız bir konu varsa bunun farkındalığını yaşayacak ve yolunuzu değiştirecek olabilirsiniz. Yolunuzu değiştirmenize neden olan da sizi cesaretlendiren de güzel bir teklif almanız olabilir. Hızlı gelişen bir süreç sizi bekliyor bu hafta iş ve kariyerde. Başarı da ardından gelecek bu hafta başarıyı da tattığınız bir hafta olabilir. Peki ilişkisi olan sevgili teraziler için bakalım kartlar ne diyecek? E, ilişki içerisinde bir üzüntü yaşamanız söz konusu. Bu üzüntü dişil enerjiden kaynaklanan bir üzüntü olabilir.
İlişkideki dişil enerjinin manipüle etmesi ya da dişil enerjinin manipüle edilmesi onu üzecek olabilir ve bu da ilişkiye e, olumsuz anlamda yansıyabilir. İlişkinin biraz dengesi bozulabilir bu konuda. Fakat e, duygusal paylaşımlarla ve bazı şeylerin göze alınmasıyla, içinizi dökmekle bu denge sağlanabilir. Peki dişil enerji, ilişki içerisindeki dişil enerji eril enerjiye ne demek ister? Cennet dedi, sen benim cennet bahçemsin dedi dişil enerji. Eril enerji dişile ne diyecek bu ilişkide? Şu an bunu konuşmak istemiyorum. Eyvah eyvah. Hayatla ilgili sıkıntılarım var ve her şey paraya dayanıyor. Yanımda olmanı istesem de kaosumun içine seni çekmek istemiyorum. Kendimce bir çözüm bulmaya kadar, buluncaya kadar yalnız olmayı tercih ediyorum dedi. Evet, dişil enerji manipüle ediliyor demek ki bu ilişkide. Neyle manipüle ediliyor? Maddi e, sorunlar yüzünden, maddi bir takım kaynakların sağlanamaması ya da yeterli e, gelmemesi durumunda dişil enerji manipüle ediliyor olabilir. E, fakat ilişkinin şifası olarak dengeyi sağlamanız sizin için önemli. Merak edilen konular söz konusu alevler, bir durumu veya bir mevzuyu görmek, öğrenmek ve anlamak için çabalamak. Evet, burada eril enerjiye düşen dişil enerjiyi anlamaya çalışması, onu, onun duygularını öğrenmek, onun duygularını hissetmesi gerekiyor bu ilişkinin kurtulabilmesi için. Ve devam edelim. Aslında bu konuyla alakalı bu kısım size uyduysa özel danışmanlık almanız, özellikle de karar ya da tavsiye danış, danışmanlığı almanızı tavsiye ederim. Fayda sağlayacaktır. Devam edelim. İlişkisi olmayan sevgili teraziler sizin kartınızla cevap verdi. İlişkisi olmayan sevgili teraziler, kendinizi özellikle e, mahrum etmek istediğiniz durumlar söz konusu. Bir ilişkiye kapalı olabilirsiniz. E, sizinle iletişim kurmak isteyenleri dışladığınız bir durum söz konusu bu hafta.
Şöyle söyleyeyim, kolektifin bir kısmı alma verme dengesindeki eşitsizlik nedeniyle bir mutluluktan, yaşadığı bir mutluluktan mahrum olmuş olabilir. İlahi adaletin tecelli edeceği günü bekliyor olabilir. Bu burada anladığım kadarıyla bir ayrılık yaşamış, şu anda yalnız olan hmm, terazi burcu için ilahi adaletin tecelli etmesini bekliyor durumdasınız. En azından kartların bana söylediğini ben bu şekilde yorumluyorum. Bu kısım size uyuyorsa burada yapmanız gereken, alevlerden tavsiye alalım. Burada yapmanız gereken tecrübe edilen bir durumla alakalı pişmanlık, suçluluk hissetme, kendine kızma. Bu yüzden kendinize kızdığınız ya da karşı tarafa kızdığınız durumlar söz konusuysa, tecrübe edilen durumlardan dolayı bir suçluluk, bir pişmanlık söz konusuysa ilahi adaletin tecelli etmesi bu hafta söz konusu olabilir sizler için. Kolektifin bir kısmı içinse kişi bunu arzu ediyordur. Arzu ettiği bir durumdur bu. Peki kolektifteki platonik ilişki için bakalım kartlar neler söyleyecek. Bu platonik ilişkide güzel gelişmeler olabilir, güzel gelişmeler yaşanabilir. Bir paylaşım söz konusu. Bu paylaşım hem kendinizle hem de çevreyle <coughs> çok affedersiniz. Yani bu ilişkide artık bir takım sonuçlar alma vaktinin geldiğini söylüyor kartlar. Bir araya gelme, buluşma, görüşme, hatta aracılık edilme, bu ilişkinin başlaması için aracılık edilmesi gibi durumlarda söz konusu bu hafta için. Güzel oldu en azından platonikler, platonikler için güzel cevaplar verdi kartlar. Cevabını merak ettiğiniz sorular varsa yorumlara yazarsanız short videolarında aradığınız cevabı bulabilirsiniz. Beğenilerinizi, yorumlara düşüncelerinizi de yazmanız, abone olmanız, bildirimleri açmanız benim için çok kıymetli. Birlikte büyüyoruz, gelişiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Başka okumalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.